Merhaba Bilgi Patlaması takipçileri. Bugün sizlerle heyecan verici bir konuyu keşfedeceğiz. CRISPR teknolojisi ve genetik düzenleme hakkında konuşacağız. Bu konu, bilimin sınırlarını zorlayarak hayatımızı nasıl değiştirebileceği üzerine düşündürücü bir yolculuk olacak. Hazırsanız derinlere dalalım ve bu teknolojinin sunduğu fırsatlar ve beraberinde getirdiği etik tartışmalar hakkında neler bulabileceğimize bakalım. Günümüzde bilim ve teknoloji, hayatımızın birçok alanında devrim niteliğinde değişiklikler yaratmaya devam ediyor. Özellikle genetik bilimi, sağlık, tarım ve yaşam tarzı konularında büyük ilerlemeler kaydediyor. Ancak bu gelişmeler beraberinde bazı etik ve güvenlik sorunlarını da getiriyor. Bu videoda CRISPR teknolojisi üzerinden genetik düzenlemenin fırsatlarını ve tehditlerini derinlemesine inceleyeceğiz. Peki ya CRISPR nedir? CRISPR, yani Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats, bakterilerde bulunan doğal bir savunma mekanizmasıdır. Bu teknoloji, genetik bilgiyi kesip düzenlemeye olanak tanır ve son yıllarda genetik hastalıkların tedavisinde önemli bir rol oynamaktadır. CRISPR, DNA dizilerini kesme, ekleme veya değiştirme yeteneği sayesinde bilim insanlarına genetik mühendislikte yeni kapılar açmıştır. Güncel uygulama alanları, hastalıkların tedavisi, CRISPR, genetik hastalıkların tedavisinde devrim yaratma potansiyeline sahip. Örneğin, kistik fibroz, orak hücre anemisi gibi genetik hastalıkların doğrudan müdahaleyle tedavi edilmesi mümkün hale geliyor. Çeşitli klinik denemeler, bu teknolojinin kanser gibi karmaşık hastalıkların tedavisinde de umut verici sonuçlar sunduğunu gösteriyor. Tarım ve hayvancılık. Tarımda CRISPR ile genetiği değiştirilmiş ürünler oluşturmak mümkün. Bu sayede daha dayanıklı ve verimli tarım ürünleri elde edilebilirken, zararlılara karşı direnç gösteren bitkiler yetiştirilebiliyor. Hayvancılıkta ise hayvanların sağlık sorunları ile daha etkili bir şekilde başa çıkmak için genetik düzenlemeler yapılabiliyor. Uzay araştırmaları. Uzayda yaşam arayışında CRISPR teknolojisi, mikroorganizmaların keşfi ve uzayda bulunan yaşam formlarının anlaşılmasında kullanılabilir. Gelecekte uzayda tarım yapabilme yeteneği ve uzun süreli uzay yolculuklarında insan sağlığını koruma amaçlı genetik müdahale konuları gündeme gelebilir. Etik ve güvenlik sorunları. CRISPR teknolojisinin sunduğu olanaklar kadar bu gelişmeler birçok etik ve güvenlik sorununu da gündeme getiriyor. Genetik müdahalelerin insanlık üzerindeki uzun vadeli etkileri hala tam olarak bilinmiyor. Örneğin, genetik modifikasyonlar ekosistem üzerinde istenmeyen yan etkilere yol açabilir. Ayrıca genetik çeşitliliğin azalması insan türü için ciddi tehlikeler barındırıyor. Bebek tasarımı gibi konular da ciddi tartışmalara yol açıyor. Bu tür uygulamalar genetik eşitsizlik ve ayrımcılık gibi toplumsal sorunları da beraberinde getirebilir.
Genetik mühendislikte atılan adımlar, insanlığın geleceği açısından çok önemli kararlar alınmasını gerektiriyor. Peki ya sonuç? CRISPR ve genetik düzenleme teknolojileri, bilimin gelişimiyle birlikte hem fırsatlar hem de sorumluluklar sunmaktadır. Bu teknolojilerin dikkatli bir şekilde kullanılması, toplum sağlığı ve güvenliği için kritik önem taşımaktadır. Bilim insanları ve etik uzmanları bu konularda denge sağlamak için çalışmaya devam etmelidir. Gelecek, genetik bilimin sunduğu olanaklarla şekillenecek, ancak bu süreçte insanlığın etik değerleri ve sorumlulukları da göz önünde bulundurulmalıdır. Bu video ile CRISPR'ın sunduğu fırsatları ve olası riskleri derinlemesine inceleyecek ve genetik düzenleme konusunda farkındalık yaratmayı hedefleyeceğiz. Bilim dünyasının kapılarını aralarken izleyicilere düşündürücü bir içerik sunmayı amaçlıyoruz.